24.909. Sen buna düz 25.000 mücevherde ve tabii ki ben size sormadan hareket etmiyorum arkadaşlar. Size sormadan asla da hareket etmedim. Şimdi size sordum ki abi bu mücevherler burada birikiyor da şöyle bir gelelim dedim dükkana. Şu dükkandan bir bakalım dedim. Şurada nerede abi bu bizim kataloğumuz? Şu mücevherleri bir eritelim. Ama ne alalım? Şimdi şöyle destansı kostümler. Abi destansı, pardon bu hiper şarj kostümleriymiş. Efsanevi zaten alamıyoruz ya bununla.
You're low.
Gizemlileri de alamıyoruz. Abi şunları gizemli de alabilelim aslında ya. Ben gizemli almak istiyorum belki. Abi adalet düşmanı Bibi. Ama bu Brawl... Aa ben daha Brawl Pass'i almadım. Ben ne zamandır oyuna girmiyorum abi. Ne zamandır oyuna girmiyorum. Pro Pass alınacak.
Brace for impact.
Brawl Pass alınacak. Mesela bu varmış. Bu kostüm varmış. Şimdi şuradan bir başlayalım. Bende olmayan kostümler. Hocam Şeytan Willow. Bu alınır mı? Bu alınır mı? Bence bekle. Aa şekerleme Rosa.
Make like a tree and leap.
Ben bunu alırım. Bunu alacağım. Birinci kostümümü aldım hocam.
Rosa is my name, botany's my game.
Devam. Yapıştır. Şekerleme Rosa. Yani bu mücevherlerin bir şekilde erimesi lazım zaten. Şimdi inek Squeak. Abi Squeak kostümüm var. Olmayanlara çilingir kit mi? Bu ne lan? Çilingir kit kostüm ama kitin de çok güzel bir kostümü var abi bende. Ben bunu niye alayım ki mesela şimdi? Aa Yıldız Şeli. Ama bu Yıldız Şeli o beta'da herkese verilen Yıldız Şeli mi? Bence o değil değil mi? Bir yorum yazın abi, ona göre ona da bir bakalım. Bunu da geç. Yetisem zaten varmış. Yağmacı Mez, yapımcı bazı da geç. Şöyle sizin de önereceğiniz kostümler varsa. Turkuaz dansöz Şeli. Oğlum ben bu Brawl Pass'i de mi almamışım lan? Aa ben Brawl Pass'lerin çoğunu mu kaçırdım oğlum? Ne zamandır girmiyorum lan ben oyuna?
Ne bileyim abi.
Neyse şöyle devam edelim. Bakıyorum buradan periskop varmış bende. Pavlet var, onlar da var. Tamam güzel. Abi çoğu varmış bende de. Mystic Meeple mı? Dur. Mystic Meeple. Aa Mystic Meeple. Bunu alalım. Bunu alalım hocam. Meeple'ımızın kostümü vardı gerçi ama var mıydı onu da hatırlamıyorum. Şunu da alalım. Tamam bu da güzel. Başka ne var abi? Başka ne alınabilir şimdi buradan? Melek Max. Ulan Melek Max'i ben size verdim, kendime almadım ama ben Melek Max yerine zaten başkasını kullanıyorum. Ki Supercell zaten bunun çekilişini yapmamız için size verdi. Ben kendime de almadım. Size vermiştim. O yüzden buradan kalkıp da bunu almanın... Aa Kukla Lola. Abi bunu da alacağım. Bunu da alacağım. Kaldı mı 9K'mız? Kaldı mı 9K mücevherimiz? Kalsın kalsın. Sıkıntı değil abicim, kalsın. Şimdi bir dakika. Koya Sandy. Bunlar işbirliği kostümü olduğu için bunları zaten mücevherle vermeyecekler galiba. Abi koruyucu Grom.
Koruyucu Grom alınır ha. Bak bu koruyucu lan oğlum ben niye böyle bir şey yaptım lan? Bak bu süper kahramanlardan birisini alabilirdim. Daha bakmadan saçma. Karabasan Nani mi? Abi Karabasan Nani güzel de ben de Nani'nin Ares Nani'ydi galiba değil mi? O kostümü var ya. Bunu çok fazla kullanmasam da ya kullanacağımı da zannetmiyorum sanki. Şöyle bir bakıyorum. Başka neler var neler var abi. Gül kızını geç. Firavun Oli. Bak bunu da kendim almadım. Bunu da size verdim. Lan kıymetinizi bilin var ya. Kendim almıyorum size veriyorum. Erdem düşmanı Bibi. Bir dakika. Bu adalet düşmanı Bibi açılmalı önce diyor. Adalet düşmanı Bibi mi açılmalı önce? Adalet düşmanı Bibi. Yani Brawl Pass'i bunu alırız. Bunlar hiç bence mücevher harcamaya da gerek yok. Burada Aquamarine Sprout. Alev Kanat Janet. Abi bunlar da var şimdi ya. Bak bunlar da alınabileceği için. O yüzden çok fazla bakmayacağım şahsen buna. Şimdi abi dur. Ben daha Brawl Pass, Pro Pass onları da ya bayağıdır. Hatta şuradaki serim de kayboldu benim ya. Ben ne zamandır oyuna girmiyorum. Dün bir girdim. Daha sonra bu serim de kayboldu gitti. Şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Nerede lan benim aldığım kostümler? Nereye gitti? Şöyle hangi kostüm almıştım? Bak hangi kostümleri aldığımı da unuttum ha. Şurada bir Oli vardı ya. Oli'yi bir alayım. Oli'nin yok lan Oli değildi. Meeple ne Oli'si? Şu Meeple'a gelelim. Meeple'ın kostümü de yokmuş. Var zannediyoruz. Şöyle Uno mücadelesini bile bir tane yapmışım baksana. Neyse şuradan hadi şunu bir deneyelim. Bu güzel oyun modu zevkli ama Meeple bence burası için uygun bir karakter mi? Çok emin olamadım. Bence Meeple burası için uygun değil ama yani karşıda da çok uygun değil. Yine bir tık biz daha mı iyi? Ya ortada abi, her türlü ortada bence. Her türlü ortada. Şunları alırız. Tamam bu da gitti. Oo sakin ol, sakin. Sakin sakin sakin. Şunları gönder gönder hocam şöyle. Sen de gönder. Sen de gönder. Oğlum kartını niye alıyorsun? Buradan ben şunu alayım abicim. Şu kartı bir alayım. Şunu alın. Al hocam al. Al al şunları da al. Alın şunları. Hop. Yakaladım mı? Yakalayamadım lan. Tüh. Neyse o da gitti. Şunu şöyle göndereyim. Sen şöyle. Lan yanlış yaptım ben de. Neyse sen kal orada hadi. Ben de kaldım. Niye böyle olduk arkadaşlar? Bak geliyor. Bunu tutun. Bunu tutun. Tutun bunu. O gitti o gitti o gitti. Allah benim kartım da gitti kardeşim. Adamlar bizi yenecek değil mi? Şaka gibi ya valla. Bekleyin abi, ben burada pusuda kalacağım. Bana kart atın lan. Alo. Bana bir kart atar mısınız? Ben şunu şuraya koyarım. Seni buradan 3200 3200 avlarım. Nani'ye tek atsam da yeter zaten. Hop sen de gittin galiba. Tamam çok güzel aslanım benim. Koçum benim. Hop tamam bu gitti hocam. Bu gitti bu gitti. O da gitti o da gitti. Güzel. Hadi iki kartımız kaldı arkadaşlar. Bu da gitti. Seni şöyle bir hapsetsem de olur aslında da. Dur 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 dur. Sakin.
Tamam, 3207. 3207. Ben gidiyorum. Aa, adamlar maçı bitirdiler kardeşim. Ya Meeple bence yine kötü değildik de yani çok daha iyi olabilirdik diye tahmin ediyorum. Hadi bir tane daha oynayacağım. Siz bu Uno etkinliğini nasıl buldunuz arkadaşlar? Uno etkinliğini beğendiniz mi? Edgar da sıkıntılı be kardeşim burada. Gerçi bizim takım da güzel yani bu sefer. Bizim takım da iyi. Şöyle vur gitsin hocam. Vur gitsin. Vur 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 vur. Bak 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 geliyorlar. Edgar gitti. Edgar gitti. Edgar gitti. Aa, yapma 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 yapma. Şunu at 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 at. Bunu da at, bunu da at. Tamam, o da gitti. O da güzel. Güzel. Şu cini alalım. Cini alalım. Abi getirmeyin. Bana pas atsana oğlum kartları. Sen niye orada bekliyorsun? Hepsini salla gitsin şöyle ya. Şöyle salla gitsin kartları yani. Ne bekliyorsun ki? Alın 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 alın. Şunları da götürün. Götürün kardeşim, götürün. Tamam mı? Cin götürsün, sıkıntı değil. Şuradan şöyle at bunu da. O Edgar hiçbir şey yapamaz. Yapamaz. Yapamaz abi, yapamaz. Bekleyin. Kartları yollayın. Bir tane kartımız kaldı zaten. Pas ver, pas. Pas ver bana. Acil pas ver. Levi. Adamsın Levi. Ben bunu buradan yardırdım. Aha bak gol. Ulan Allah cezanı vermesin. Biraz aşırıya kaçtık ya. Neyse, sıkıntı değil. Bitti. Bitti. Evet. Güzel. Güzel güzel. Sıkıntı yok abicim. Bu şekilde. Yani dediğim gibi tamam, etkinlikler güzel. Brawl Stars'ın etkinlikleri güzel de yani bir tık daha izleyiciyi, oyuncuyu bağlayacak bir şeyler düşünülmesi gerekiyor diye tahmin ediyorum. Yani ben öyle düşünüyorum arkadaşlar. Sizlerin düşünceleri neler, onları da yazmayı unutmayın. Tabii ki alınması gereken kostümler varsa şurada dükkanda, katalogda bana onları da yorum olarak yazarsanız, abi şu kostümü al, şu kostümü al dediğiniz kostüm varsa lütfen yorum olarak yazmayı unutmayın. Ben de sizler için, yani sizlerden en çok hangisi gelirse onu alacağım. Bu arada saf altın Meeple da şöyle bir gözüme ilişti de önce saf gümüş Meeple'ın açılması gerekiyormuş. 10.000. Abi altınlar tamam, 129.000 altınım var da şimdi altınları çok fazla şey yapmaya gerek yok. Bak bir tane de burada bu Propest alacağım da biraz daha zaman geçmesi lazım şu Propest için. Yeni oyuncu simgesi. Bu da çok önemli değil benim için şahsen. Evet. Evet, bugünkü videomuz da bu kadardı. Diğer videolarda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.